Caddebostan ikinci plaj hala açılmamış. İnsanlar sadece voleybol oynuyor. Deniz çok güzel. Hava da güzel. Plajda otlar çıkmış artık. Tek tek insanlar güneşleniyor. Karşı tarafta da insanlar güneşleniyor. Evet. Hava 25 derecenin üstünde. Deniz de güzel. Sezonu daha henüz açamadık. Evet. Sanki plaj genişlemiş geçen seneyle bu sene arasında. İnsanlar sadece sahilde oturuyor. Hiç havada rüzgar da yok. Evet, Caddebostan plaj, iki plajda açılmadı. Sezonu bekliyoruz. Denize giren de var. Ama deniz güzel. Evet, sezonu az kaldı.